Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin Eda ve Serkan'ından yeni bir foto geldi arkadaşlar. Bu foto bir Photoshop arkadaşlar ama ben çok beğendim. Eda sanki hamile. Umarım bu bölümleri de görürüz. Eda'nın hamile olduğunu, Eda ve Serkan'ın evlenmesini görürüz inşallah. Dizimizin reytingleri güzel giderse tabii ki bugünleri de göreceğiz. Ve son bir gün kaldı Sen Çal Kapımı dizisinin 20. bölümüne. Bugün özet ve bölüm fotoları gelecek arkadaşlar. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. O zamana kadar bu videoyu izlemeye devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.